Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hellcase'deyiz. dört bin üç yüz elli bir dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün onu katlayacağız. Ama öncelikle sizin için açıklamaya bir link bıraktım. Bu linkten kayıt olursanız promosyonlu bir şekilde giriş yapmış oluyorsunuz. Ayrıyetten bir dolar alıyorsunuz. Ayrıyetten de giriş yaptıktan sonra beş tane bedava kasa sizi bekliyor olacak. Sonrasında e, bu kasalar sizi tatmin etmediyse şu yeniden doldurun kısmına girip promosyon kodunu ceydot yazarsanız büyük harf küçük harf fark etmez. yüzde on depozit bonus alacaksınız. Örneğin yüz dolar attınız, yüz on dolar alacaksınız. Ama kripto olarak atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kripto olarak atarsanız ayrıyetten altı dolar daha bonus alacaksınız. Mesela yüzde on, ay on dolar, pardon yüz dolar attınız, yüz on altı dolar alacaksınız. Yani atacaksanız oradan atmanızı tavsiye ederim. Önce bir kasa savaşı oluşturalım bence. Şuradan kendiniz kasa oluşturabiliyorsunuz. Şuraya istediğiniz miktarı yazıp. Ben geçen videoda bir kasa bulmuştum ama hangisiydi acaba? Neyse biz kaç paramız vardı? Biz şöyle bir dokuz yüz otuz dolarlık diamond kasası ekleyelim. beş tane. Bu kasa çok güzel bu arada. Direkt beklemenize gerek yok. Botla oynayabiliyorsunuz derken bu kadar yüksek meblağlarda botla oynayamıyorsunuz. Birazcık bekleyin, belki biri gelir. Gelmiyorlar. Birazcık şeyi düşürelim. Fiyatı düşürelim. Şuraya genel yazdık. <clears throat> üç tane koyalım. beş yüz elli sekiz dolarlık. Bakın burada botla oynayabiliyorsunuz. Kasa aşırı güzel bu arada. Hadi güzel bir şey gel. Adam önde. Ama çok önde değil. yirmi altı otuz dolar falan. Hala önde. Son kasadayız. Hadi güzel bir şey var ya. Aynen. Kaybettik. Tekrarlayalım kasayı. Aynı savaş. Ee, error verdi. Düzeldi. <laughs> Bu sefer geriyle oynuyoruz. üç bin iki yüz dolarımız kaldı bu arada, bunu kazanmamız lazım. <clears throat> Eksi. Adam iki yüz seksen dolar çekti. Hadi bize bıçak falan ver bize de. Abi iki yüz dolar gerideyiz, şaka mı? Hadi. Ne bu? Yok, olmadı. Bir kere daha oluşturuyoruz. Olana kadar oluşturun. Çünkü olunca güzel verecek. Hadi.
Bıçak falan gelse artık. Önde miyiz? Abi biz niye önde başlayamıyoruz? Neyse bu sefer çok da bir fark. Bu ne oğlum, skin değişti. Abi adam iki yüz otuz dolar oldu. Biz hala doksan dolarız ya. Oha. İşte alınca güzel oluyor demiştim. Bunlar kalsın. Tekrar oluşturalım. Paramız bitene kadar oluşturalım. Paramız bittiğinde de onları yükseltelim. <clears throat> Bence diğerini kazandığımız için bunu da kazanacağız. Öyle oluyor genelde. Bakın ilk defa önde başladık. Büyük kazanacağız. Bu sefer büyük geliyoruz. Son kasa. Bıçak falan bekleniyor derken güzel değilmiş. Ay ben onu güzel sanıyordum. Neyse tekrar. Aa, bir tane daha kasa var. Bir dahaki şey öyle yapalım. Onunla yapalım. O daha güzel. Daha pahalı. <clears throat> Bu ne? Eldiven çektik. Güzel. Şimdi bıçakta sıra. Adam aldı. Almamış. Oha. Ha, pardon, toplam fiyatmış bu. Neyse adama koyduk da çok bir şey koyamadık. Bunlar kalsın. Şimdi başka bir kasa oluşturacağız. Çok iyi bir kasa oluşturacağız. Şundan abi. Bu çok güzel. İki tane yeter. Üç tane koyarsak acaba botla oynayabilir miyiz? Deneyelim. yedi yüz elli dolar oldu. Hayır, oynayamıyoruz arkadaşlar. Şş, çıkalım. İki tane koyalım. İki tane koydum. İkisi beş yüz dolar ama çok iyi şeyler çıkıyor bu kasadan yani kazanırsak. Kazanırsak çok güzel kazanırız bunda. Hadi. Hadi güzel bir şey var. Bu ne? Aynı geldi. Aynı geldi ama adam elli dolar önümüzde. Tabii ki. Neyse aldık. Bakın bin dolar aldık. Tekrar alıştıralım. Paramız bitene kadar alıştıracağız arkadaşlar. Bunu da kaybedersek son bir kere alıştırabiliyoruz.
Güzel değilmiş. <laughs> Bu güzel. Kötü bu. Neyse. Aa, bitmiş ya. Bitmiş. Salla. Üç tane bekliyorum ben de. Tekrar botla oynuyoruz arkadaşlar. altmış bir dolarımız kaldı. Bu ne ya, ne oldu? Heh, düzeldi. Aynı ama kesin onunki daha pahalıdır. Evet. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Aldık. Hem de beş dolarla aldık. Satalım bunu, tekrar oluşturalım ya. Ama bu sefer Diamond'dan ekleyelim yani. O daha güzel. Ya da farklı bir şey deneyelim bu sefer. Hmm. Renk güzel diye şey yapmayacağım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Koyamıyorum. Tamam. altı yüz kırk dolar oldu. Lütfen kazanalım. Lütfen. İlki pahalıydı değil mi? Evet. İlk kasa çok önemli. Güzel değil. Yarrak arkadaşım bana yalan söyledi. Batışımızın simgesidir bu arkadaşlar. Son kasa. Bitiş. Neyse ki. Neyse ki. Bakın bizde ne var. Neredesin? Yükselte gidiyoruz. Aklımıza gelebilecek her şeyi koyuyoruz. Ben bunları koyayım yeter. üç yüz sekiz dolar oldu. Şansı arttıralım. İyi. üç yüz kırk verdik dört yüz seksen almak için mi? Çöp. Geldi. Güzel değil. iki x. Beğenmedim. Şunu koyalım. Kaç dolar oldu? sekiz yüz altmış dolar. iki x. Güzel. Bu gelirse güzel olur. Güzel, bu da geldi. <laughs> Çok kolay. Para katlamak. Oğlum lan kaç dolarımız var bizim kasa? Bizim kasa uçmuş. Ay, bunu da koyduk yanlışlıkla. Bunda bu olursa güzel olur. <clears throat> Allah gelmedi. Biliyordum ya. Neyse, önemli değil, para üstü veriyor size. Bir de şöyle bir şaka yapalım size. Şöyle bir şaka. Bir tane daha bu şakadan yapmak istiyorum. Sonuçta çok paramız var.
Arkadaşlar onda bir şans. yüzde sekiz şans. yüz kere denerseniz illaki çıkacaktır. Ne oluyor ya? Siteyi bozduk. beş x deneyelim bu sefer. Allah belanı ya. Ama bir şey diyeyim mi? Çok yaklaştı. Ben bir kere daha yaparsak bu işi halledeceğimizi düşünüyorum. Bu beş x değil. beş x mi? Abi site bug'a girdi. Hadi. Hadi. Oğlum böyle bir öğe yok. Böyle bir şey yok. <laughs> Aynen bunu deneyelim. Ben bunu at abi, bunu istemiyorum. Ah, yüzde yirmi üç olasılık. Gelmedi yarrağı. Kaç paramız kaldı? Ben ne demek hiç eşyamız yok? Ne demek hiç eşyamız yok? Biz hepsini koyduk mu? Koymadık. Bir dakika. <clears throat> Heh. Bakın arkadaşlar. Kaç? dört bin iki yüz liramız oldu. üç bin küsürle başlamıştık. Neyse bu kadar yeter. Bayağı kasa açtık falan filan, yoruldum. Görüşmek üzere.